Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere ücretsiz bir ses değiştirme uygulamasından bahsedeceğim. Yorumlarda birkaç kişi yazmış arkadaşlar. Bunun hakkında da sizlere bu videoyu çekiyorum. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlar. Ayrıyeten de ne tarz videolar istiyorsanız bunu da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İndireceğimiz uygulama tamamen ücretsiz ve pratik bir kullanışa sahip arkadaşlar. Hemen dilerseniz uzatmadan Google'a uygulamamızı yazalım. Yazacağımız şey arkadaşlar, Clownfish Voice Changer yazıyoruz arkadaşlar. Aynı bu şekilde. Şu an zaten ekranı durdurup sizler de yazabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar burada bakın kendi sitesi var bunun. Alt taraftan download'a basıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde buradan kendi bilgisayarınıza göre olan modeli seçmeniz gerekiyor. 32 bit var, 64 bit var ve görmüş olduğunuz gibi böyle Windows 7, 8, 10 ve 11'de içeren şeyler var arkadaşlar. Ben burada kendim 64 bit kullandığım için 64 bit olanı seçeceğim. Hemen şöyle indire basıyorum. Exe'si indi. Gelen ekrana evet tıklayıp görmüş olduğunuz gibi şu anda setup ekranımız açılıyor. Bunlara direkt böyle next diyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Güvenebilirsiniz programa. Görmüş olduğunuz gibi gayet basit bir şekilde iniyor şu anda. Evet arkadaşlar, uygulamamızın indirimi tamamlandı. Görmüş olduğunuz gibi burada şu anda uygulamamız birazdan aktif olacak. Şu şekilde çalıştırıyorum. Pardon, yanlışa tıkladım. Uygulamamız indi arkadaşlar. Buna tıklıyorum. Şu anda açılmasını bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi bakın sağ altta açıldı arkadaşlar. Bakın burada eğer bir mikrofona basarsanız arkadaşlar burada sizin değişen sesinizi kendinizi duymanızı sağlayacaktır. Ama eğer buna tıklamazsanız da kendi sesinizi duymayacaksınız. Hani nasıl bir şey olduğuna dair. Sonrasında arkadaşlar üst taraftan Set Voice Changer'a basıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada uzaylı sesi, Atari sesi, erkek, kız, herhangi bir sürü ses var arkadaşlar burada. Bunlardan birini seçip sizler de onu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Gayet basit ve kullanışlı bir uygulama. Dediğim gibi de ücretsiz. Sizler de basit bir şekilde indirip sesinizi değiştirebilirsiniz. Uygulama hakkında bahsetmek istediğim şeyler bunlar. Dediğim gibi buradan değişen sesinizi duyup duyamama arasında karar veriyorsunuz arkadaşlar. Üst tarafta da Set Voice Changer'a bastığınız zaman da görmüş olduğunuz gibi burada bütün sesleri istediğiniz gibi çevirip onları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bugünlük videomuzun burada sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videolar için aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.